Türkiye Gazetesi spor yazarı Özel Türkiye Gazetesi spor yazarı Öcal Uluç yazdı. Fener şampiyon olsun. Beşiktaşlılar kızmasın, gücenmesin. Hepsinden öte sevgili Şenol Güneş Hocam kırılmasın. Sporumuz adına bu sezon Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyorum. Evet, spor adamı olarak istiyorum. Zira bir. Fenerbahçe dördüncü yıldızı takamadığı sürece sporumuzu her yönüyle büyük ölçüde etkileyen ve de sarı lacivertli başkan ve yönetim kaynağından üretilen gerilim politikası artarak sürecektir. iki. Kim bilir, belki de Aziz Yıldırım dördüncü yıldızı da taktırdım diyerek koltuğunun tapusunu bir başka Fenerbahçeli'ye devrederek evine çekilecektir. Bu da sadece futbolumuzu değil, sporumuzu ve de özellikle Fenerbahçe'yi de, evet, özellikle Fenerbahçe'yi ve camiasını rahatlatacaktır. Gönlü Galatasaray'dan yana olan bir spor insanı olarak istiyorum. Zira ta Ahmet Dursun, Seba gitsin sloganlarıyla iş başına gelen Serdar Bilgili'den beri Beşiktaş başkanları yüz yıllık Beşiktaş Galatasaray rekabetinin yanına inşa edilmiş dostluk duvarını hasara uğratmak için adeta nedense özel gayret göstermişler. Hele hele son başkan da tutulan bu yanlış yolun üzerine tüy dikmiştir. Galatasaray camiasını üzen, kıran bir politika ile başkanlık koltuklarının ayaklarını sağlamlaştırmayı ve de televizyon ekranlarına, gazete manşetlerine oturmayı deneyenlere de, deneyecek olanlara da iyi bir ders olur. Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yenerek şampiyonluğunu Fenerbahçe'ye ikram etmesi. Evet, Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yenerek şampiyonluğu Fenerbahçe'ye ikram etmesi çok iyi bir ders olur. Çok iyi biliyorum ki milyonlarca ve milyonlarca Galatasaraylı Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemiyorlar. Ve tuhaf bir haleti ruhiye içinde ama hayatı yönlendiren duygular değil, gerçeklerdir. Dahası da var, Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin şampiyonluk için yarıştığı rakibine vermediği puanlarıyla Sarı lacivertlere şampiyonluk kapısını ardına kadar açması da Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki büyük rekabeti düşmanlığa çevirecek adımları başlatan Ali Şenler'e, onu fersah fersah geçen Aziz Yıldırımlara da bundan sonra onlara özenecek olanlara da iyi bir ders olacaktır. Evet, zaten futbolcular ve takımlar karşı rakibini yenmek için çıkarlar sahaya, değil mi? Tabii başkanlarına özenen etek yapıştırıcılara, etek yapıştırıcılara da geliyorum. Bir spor yazarı, gazeteci olarak düşüncelerime şampiyonluğu gerçekten hak eden kazansın diye düşünmek ve yazmak mesleğimin ilkelerine uyan ve altı kalın çizgiler çizilmesi gereken bir husus. Elbette öyle olmalı. Süper Lig'e bu pencereden bakınca gerçek apaçık ortada. Bu sezon şampiyonluğu, şampiyonluğu hak eden hem de uzak ara hak eden Beşiktaş'tır. Spor ve gazeteci mantığım diyor ki Fikret Orman'a rağmen o kazansın. Şaka. Fenerbahçe'nin de finale yükselmesinin ardından Galatasaray'ın resmi Twitter hesabından atılan mesajda Galatasaray ve Fenerbahçe beşinci defa Türkiye Kupası finalinde karşılaşacak. Daha önceki dört finalde Galatasaray kazandı ifadeleri yer almış. Ne yani? Her şeyin bir ilki vardır. Bu defa neden olmasın ki? Bu da şaka oldu. Tekrar başa dönersek, Türkiye Gazetesi spor yazarı Hıncal Uluç, Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olmasını istiyor ve gerekçelerini sıralıyor. Belki e, gerilim çıkaran, gerilim ortaya çıkaran Aziz Yıldırım gider, yerine daha iyi e, bir spor adamı başkan olur diye düşünüyor. Düşüncesinde haklı. Eğer dördüncü yıldızı takarsa Aziz Yıldırım gidebilir. Aziz Yıldırım başkan, Fenerbahçe şampiyon sloganları devam etsin gitsin. Ama Aziz Yıldırım'dan daha iyi insanlar, dost insanlar Fenerbahçe'de var. Onlar gelsinler. Onların liderliğinde Fenerbahçe şampiyon olsa da olmasa da dostluk baki kalır. Önemli olan sporda dostluktur. Bu ne rezalet. Trabzon'a gidemiyoruz. Galatasaray sahasına gidemiyoruz. Beşiktaş sahasına gidemiyoruz. Bursa'da olmuyor. Başka şehirlerde yine olmuyor. Nereye gitse Fenerbahçe'ye karşı bir husumet var. Bir husumet var. Bu yazık. Fenerbahçe büyük takım. Taraftarı en çok takım. En zengin takım Fenerbahçe. Kendi stadını kendisi yaptı. Yine söylüyorum, ilave ediyorum. Fener şampiyon olsun. Galatasaray Beşiktaş'ı yarın yensin.